Salgın sürecinin ardından patlak veren Rusya-Ukrayna savaşı bütün dünyada gıda ve akaryakıt sıkıntısına yol açarken, krizin derinden etkilediği Avrupa'da yokluk ve kıtlık baş gösteriyor sevgili izleyiciler. Uzmanlar ise Türkiye'de üretim ve tedarik sorunundan ziyade fırsatçılar ve stokçular sebebiyle şişirilip iktidar karşıtları tarafından alevlendirilen bir gıda sorunu yaşandığını belirtti.
Pandeminin ardından patlak veren Rusya-Ukrayna savaşı sonrası dünya genelinde gıda ve akaryakıt sıkıntısı yaşanırken, tedarik sorununun baş gösterdiği Avrupa'da da gıda krizi had safhaya ulaştı. Vatandaşın tenceresini hedef alan gıda vurguncuları ve stokçular nedeniyle fiyatların yükseldiği Türkiye'de ise üretim ve tedarik sorunu yaşanmazken, muhalefetin ve fonlu medyasının krize körüklediği ortaya çıktı. Süpermarketlerde un, yağ, süt ve diğer temel gıda ürünü raflarının boş kaldığı Avrupa'da da dar ve orta gelirli kesime akaryakıt desteği verilmesini gündeme gelirken bazı ülkelerde ise çeşitli ürünlerin satışına sınırlama getirildi. Uzmanlar ise küresel çapta yaşanan gıda krizini değerlendirdi. Uzmanlar Türkiye'de üretim ve tedarik sorunundan ziyade fırsatçılar ve stokçular sebebiyle şişirilip iktidar karşıtları tarafından alevlendirilen bir gıda sorunu yaşandığının altını çizdi. Türkiye'nin bu krizi fırsata çevirecek potansiyele sahip olduğunu söyleyen uzmanlar, yaşanan küresel krizi bertaraf etmek için çok akıllıca ve bilinçlice hareket etmeliyiz. Topraklarımız çok bereketli, o kadar kıymetli topraklarımız var ki bunları planlı ve programlı bir şekilde işleyerek bırakın zarar görmeyi çok ciddi bir fırsata çevirebiliriz. 220 milyon dönüm ekilebilir tarım arazimiz var. Bunun yaklaşık 70 milyonunu nadasa bırakıyoruz değerlendirmesini yaptı.